Tekgıda-İş Sendikamızın Genel Başkanı Mustafa Türker soruları da dikkate alaraktan görüşlerini dile getirecek. Buyurun Sayın Başkan.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Değerli arkadaşlarım, hepinize ben de sevgilerimi, saygılarımı sunarak sözlerime başlamak istiyorum. Evet, aslında Sendikal Güç Birliği Platformu biraz önce Sayın Genel Başkan'ın, Sayın Öztaşkın'ın da açıkladığı gibi 1 Temmuz'da kamuoyuna yapmış olduğu deklarasyonla kamuoyunun önüne çıktı ve bir takvim açıkladı. O dönemden bugüne geçen süre 4 ay. Geçen bu 120 günde 4 aylık sürede Sendikal Güç Birliği Platformu ülkenin değişik yörelerinde 6 tane bölgesel toplantı, 2-3 tane de yine temsilcilerimizle yapmış olduğumuz toplantılar gerçekleştirdi. Evet, aslında yola çıkışımızı Mustafa Bey çok detaylı bir şekilde gerekçelerimizi, dayanaklarımızı sizlerle paylaştı. Ben tekrardan özenle kaçınarak sizden de gelen sorularla birlikte birkaç anekdotu paylaşarak kısa tutmaya çalışacağım sözlerimi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hiçbir hak mücadele edilmeden elde edilmemiştir. Biz mücadelemizi insanlar olarak bir kere dünyaya geldiğimiz andan itibaren başlatıyoruz ve her hakkı kendi çapımızda içinde bulunduğumuz koşullara uygun şekilde mücadele alıyla yaşam örüyoruz. Sendikal mücadele de böyledir. Geriye doğru baktığımızda işçiler, emekçiler mücadelelerle çok önemli kazanımlar elde etmişlerdir. Çoğu da elinden alınmıştır, kaybedilmiştir sessiz kaldığı için. Sadece basit bir örnek vererek devam etmek istiyorum. Şu 1 Mayıs meselesi, Taksim'de kutlanma meselesi, bundan birkaç yıl önce bu ülkede adeta karabasan gibi Nisan ayı geldiğinde hepimizin uykularını kaçırır. Sendikal hareket, işçiler, emekçiler Taksim'de kutlayacağız derdi. Siyasi iktidarlar, egemenler de hayır Taksim'i size vermeyeceğiz derdi. Hatırlarsınız, askeri, polisi, öğretmeni, herkes orada kutlama yapardı ama Taksim Meydanı işçilere yasaktı. Ve DİSK de bunu takıntı haline getirmişti. Önceden inisiyatif kullanarak adeta kendi gücünü de ortaya koyarak biz Taksim Taksim diyerek diğer konfederasyonlarla işbirliği içerisine girmeden sürekli bunu ön alma inisiyatifiyle kendi başına kullanmaya çalışıyordu. 2007'de, 2008'de bu Sendikal Güç Birliği'nin platformunu oluşturan sendikalarımız da zaman zaman bu etkinliklerin içerisinde, o mücadelelerin içerisinde hep yer almışlardı. 2008 1 Mayıs öncesi Türk İş Başkanlar Kurulu dedi ki, bu sendikaların, işte burada bulunan sendikalarımız ve burada olmayan bazı sendikalarımızın da etkin bir şekilde mücadelesiyle Türk İş 1 Mayıs'ı Taksim'de ve ortak kutlayacak diye bir karar aldı.
Ve bildik o 2008 1 Mayıs öncesi yaşanan süreç ve 1 Mayıs günü yaşanan süreçleri hep beraber Türkiye ve dünya 180 ülke orada işçilere yapılan zulmü, baskıları ve o dönem içerisinde de Türk İş'in bugünkü başkanlığı ve bugün yönetimde bulunan arkadaşlarımızın medyanın önünde, koskoca ülkenin önünde nasıl kıvırdıklarına şahit oldu. Çabuk unutuyoruz ama bunu bir şey için paylaşmak istiyorum. O gün Türk İş'e bağlı bu sendikalar o 1 Mayıs'ta duruşunu ortaya koydu. DİSK'le birlikte emek örgütleri, KESK de dahil bir sürü emek örgütleriyle birlikte o görüntüleri yaşattı. Ama o günün başbakanının söylediği bir şey vardı. 1 Mayıs'ı tatil edemeyiz. 5 milyar dolara mal olur. Taksim'i açamayız, güvenlik sorunu var. Biz de dedik ki o gün o görüntüleri unutturmayacağız. Tüm dünya buna şahit olsun. Biz bu görüntüleri unutturmayacağız. Bu şiddet görüntülerini unutturmayacağız. Aradan bir yıl geçti. Siyasi iktidar söylediklerinden vazgeçti. 1 Mayıs'ı tatil ilan etti. Aradan bir yıl geçti, Taksim'i aldı, açtı. Ve sonra hiçbir şey yokmuşçasına, yıllarca sanki o Taksim'i kapatan siyasi iktidarlar değilmişçesine AKP'nin bugünkü sayın başındaki başbakan 1 Mayıs'ı biz verdik, biz bayram tatil ettik dedi. Sanki Karlı Dağ'dan bizlere kar bağışladı mübarek. O 1 Mayıs'ı emekçiler, işçiler mücadele ederek Taksim'de kutlamaya başladı. Ve bu sendikal güç birliğinin çekirdeğini oluşturan bu sendikalar, Türk İş'e bağlı bu sendikalar 1 Mayıs diye diretirken, 1 Mayıs diye illa Taksim'de ve birlikte olacak ve tek yerde olacak diye diretirken, Türk İş'in başkanı, Sayın Mali Sekreteri, isim olarak veriyorum, kulis yaparak Türk İş'in Başkanlar Kurulu'ndan bu karardan vazgeçme yönünde kendisine yandaş bulmaya çalışıyordu, biliyor musunuz? Böyle bir Türk İş yönetimi 2007'nin sonu kongre süreci 2008'den bu tarafa içinde bulunduğumuz bir yönetimin artık dayanılmaz hale geldiği, işçinin, emekçinin kazanımlarını siyasi iktidarın iradesine teslim eden bir anlayışa karşı içinde olmaktansa, o yapıda o sorumluluğu taşımaktansa, değiştiremediğimiz o düzeni, sorumluluğunu taşımaktansa Türk İş'in tarihinde ilk defa yaşanan bir süreçte istifa yolunu seçtik. Bunu tarihe havale ediyoruz. Ama konuşulacak çok şeyimiz olacak önümüzdeki günlerde. Kongre sürecinde de olacak nasip olursa. Bunu şunun için anlattım. Bir mücadele mutlaka sonucunda kazanımlar elde etmekle sonuçlanır. O an fark edemeyebilirsiniz. Yani 1 Mayıs 2008'de verilen mücadele 2010'da 1 Mayıs Taksim'de yasaksız ve bayram olarak kutlamanın önünü açtı. 2008'deki mücadele. Bugün burada attığımız taş, o göl olarak kabul edersek buraya attığımız taş halkalar halinde bu ülkeyi saracak. Biraz önce Sayın Genel Başkan söyledi.
Bugün yola çıkış ilk etapta Türk İş'in yönetimini değiştirmek, yüzünü işçi sınıfına emeğe dönmüş bir Türk İş yönetimi gerçekleştirmek. Bu mümkün mü? Evet mümkün. Bunu yapabilir misiniz? Evet yapacağız. Aralıkta göreceğiz. Eğer Türkiye bugünkü Türk İş yönetiminden başta Türk İş Başkanı olmak üzere Türk İş yönetiminden işçi sınıfı, emekçiler, Türkiye'de emekten yana olanlar, sendikacılar, sendikanın delegeleri, üyeleri, başkanları, yöneticileri, adı yol işin, teksifin, şeker işin, tarım işin, kimin olursa olsun Türk İş'e bağlı sendikaların başkan ve yöneticileri, sorumluluk taşıyan herkes, işçi dahil, bugünkü Türk İş yönetiminden memnunsa bizi de ikna etsinler, biz de oyları onlara verelim. Onlarla birlikte kullanalım. Türk İş'in Sayın Başkanı topu taca atmasın. Yöneticiler hiç kendilerini bu işten sıyırmaya kalkmasınlar. Özelleştirmelerde sıyırdılar kendilerini. Ülkenin başına bu felaketlerin gelmesine göz yumdular. Şimdi kıdem tazminatında, bölgesel asgari ücrette ve özel istihdam bürolarında da siyasi iktidarın, AKP iktidarının örmeye çalıştığı olayı görmezden gelerek veya öteleyerek veya üzerini örterek, önemsizleştirerek yapılmak istenen hamlelere karşı işçi sınıfının direnç noktalarını kırmaya çalışmaları tarihi bir hatadır. Onları bu hatadan vazgeçmeye çağırıyoruz. Çünkü iktidar, siyasi iktidar, başta sendikalar yasası, kıdem tazminatı, ödünç işçilik, özel istihdam büroları olmak üzere temel yasaları ki belediyelerin bu torba yasa dediğimiz torba yasada dahil köy hizmetlerine uygulanan, karayollarına uygulanan belediyeleri de içerisine alan bu torba yasayla ilgili düzenlemeler de dahil hepsini konfederasyonun genel kuruluna endekslemiştir. Bunu görmemek için bu ülkede salak olmak gerek. Türk İş'in genel kuruluna kadar AKP iktidarı bu tür çalışanlarla ilgili radikal hamleleri yapmayacak. Bunu aylar önce söyledik, yine söylüyoruz. Bu salondan bir kez daha söylüyoruz. Genel kurul sonrası siyasi iktidarın AKP'nin hesaplarıyla ilgili o süreci Türk İş'te kendine uygun olan, var olan yapıyı koruyacak şekilde genel kurulun sonuçlarını olumsuz etkileyebilecek, bugünkü yönetimi zora sokabilecek hiçbir hamleyi bugün iktidar yapmayacaktır Türk İş Genel Kurulu'na kadar ki zaten bir aylık süre kaldı. Bu iddiamız vardı ve doğruydu. Peki Türk İş Genel Kurulu'nun sonrası ne olacak? Başta bölgesel asgari ücret olmak üzere özel istihdam büroları, kıdem tazminatı dahil çalışanların önüne peş peşe getirilecektir.
Peki o gün bu Türk İş yönetimi değişmez ve mevcut yapı kalırsa ne olacak? Söyleyeceği çok basittir. Bugünden söyleyebiliriz söyleyeceklerini. E canım ne var? Değişen dünyada bunları da konuşmak lazım diyecekler. İşte buna hayır diyen insanlar bir arada Sendikal Güç Birliği Platformu diye bir yola çıkış noktası, yola çıkış birlikteliği oluşturdular. Ve bu salondan Türkiye'de bilsin ki bu salondan yaptığımız çağrıyı yalnız Türk İş'in genel kurulu değil, asıl Türkiye çalışma hayatındaki yaşanacak o güçlü yapıyı ve o güçlü muhalefet noktasını, direncini Türk İş Genel Kurulu'ndan sonra görecektir. Yüzü emeğe dönük işçi sınıfından yana olan başta işçi örgütleri olmak üzere, yani DİSK ve DİSK'e bağlı sendikalar olmak üzere, daha sonra KESK, varsa Kamu-Sen, işçi sınıfı emekçiden yana duruşunu sergileyebilecek herkesle yol arkadaşlığı yaparak bu mücadeleyi Türkiye'nin her satına, her mahallesine, her köyüne yaymak için elimizden geleni yapacağız. Bu anlamda sizlere de çok önemli görevler düşüyor. Konuşmanın başında da söyledik. Bu mücadele kitleleri tarafından sahiplenilir. Onlar tarafından bu mücadele yaygınlaştırılırsa Türkiye'de işçi sınıfının kaderi değişir. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Başta Amerika olmak üzere dünyanın bütün ülkelerinde kapitalizme, emperyalizme, sömürüye karşı bir başkaldırı var. Kapitalizmin merkezi New York başta olmak üzere dünyanın her ülkesinde emekçiler, insanlar sokaklarda yatıyorlar. Direniş başkaldırıyı gösteriyorlar. Siz Türkiye'de konfederasyonlarımızdan bu konuyla ilgili bir yorum duydunuz mu? Adeta dünya yeniden emeği, yeniden emeğin özgürleşmesini, yeniden emeğin başkaldırısını ve yeniden emeğin kendi sömürüsüne karşı, kendini sömürenlere karşı başkaldırısını örerken ve yeniden isyanın fitilini ateşlerken Türkiye'de işçi örgütleri, kimi işçi konfederasyonları kafasını, emek konfederasyonları kafasını kuma sokmuşçasına deve kuşu gibi olayları görmezden geliyorlar. Türkiye'nin sadece koskoca bir dünyada bile kendisinin ne kadar emek örgütlerinin yalnızlaştırıldığını ve emeğin ne kadar sessizleştirildiğini anlatmak için sadece bu örnek bile başlı başına yeter zaten. Onun için bir an evvel başta Türk İş olmak üzere emek örgütlerinin yeniden yüzünü emeğe dönerek sınıf mücadelesini önüne koyan bir eksende yeni güç odaklarını oluşturarak ve bu gücü birleştirerek mücadelesini ülkenin her tarafına yaymak ve topluma yeniden umut vermek zorunda. Ve biz bu umudu yaratmanın peşindeyiz. Biz bu umudu yaratmak için, bu umuda bir çıngı olmak için, bu umuda çoban ateşi yakmak için bir araya geldik ve sizlerin huzurundayız. Umuyorum bizi yalnız bırakmazsınız.